Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte online etkinliğimizde İspanya kulübünü seçtik, Real Madrid'i seçtik. Rakibin kadrosu bu şekilde, bizim kadromuz bu şekilde gördüğünüz gibi. 105 Messi'de deneyeceğiz bu maç. Ben oynadığım video dışında yani <laughs> oyunun net en iyisi sağ ama bu maç ofansif orta saha denemek istedim. Bakalım nasıl bir verim verecek. Onun dışında kadromuz bayağı güçlendi. Messi gelince kolektif gücümüz inanılmaz derecede arttı. Onu da göstereceğim sizlere maç sonunda. İyi seyirler diyeyim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Daha çok PES videosu için lütfen beğenmeyi unutmayın. Bakalım Messi neler yapacak bu maç. Çok merak ediyorum. Gerçekten sağ açıkta inanılmaz. Hani bir önceki maçta online'da hat-trick yaptı. Şu arkadaşlar inanılmaz bir şut, inanılmaz bir hızı var yani. Böyle bir hızlanma olamaz. 99 zaten hızlanması ve Messi'nin zaten en önemli özelliklerinden birisi hızlanma ve dribbling yani biliyorsunuz. Bunu da inanılmaz yapıyor. Evet, maça rakip başlıyor. Barcelona'yı seçmiş. Biz Real Madrid'i seçtik. Bakalım. Tchouaméni bizde de var. 12 Tchouaméni'si normaldi galiba. Iniesta'yı da almak üzereyiz bu arada. Iniesta'yı da alacağız. Ama 99 olması bence kötü olmuş bu arada. Iniesta'nın bir 101 olması lazımdı. Hak ediyordu. Ayıp etmişler Iniesta'ya. Ronaldinho da güzel kart bu arada. Vinicius dikkat edelim. Ramos çok güzel girdi araya. Evet, Messi'miz verelim şöyle. Geçmedi. Iniesta girdi araya. Rakip bastırıyor. Biz de savunuyoruz. Şu an güzel savunduk. Cruyff çıkabilirsek oradan çok güzel olur. Haydi beyler çıkalım oradan. Dikkat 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 vurmasın. Gol. Mbappe atar. Atamadı. Güzel. <laughs> Mbappe'nin normal kartı bile çok iyi arkadaşlar bu arada yani. Biz bir takım bir tık öne çekelim. Hiç sevmem bu kadar baskı yemeyi. Van Nistelrooy indir kankam. Hadi be reis, indir be reis onu. Koundé çok iyi girdi araya. Van Nistelrooy ver kankam. Messi çok iyi pas. Haydi Mbappe. İçeriye doğru verebilsek çok güzel olacaktı. Tchouaméni'ler kapıştı. Vinicius var. Bizde de Vinicius var. 102 şu an Vinicius'umuz. Ona da gönderebilirsek inşallah pası göstereceğiz. Ramos çok güzel verdin. Messi çok iyisin. Oraya değil olsun. İçeri yolla. Çok güzel. Ya şiir gibi bir gol arkadaşlar. Gerçekten şiir gibi bir gol attık. Bu arada forma numaralarını düzenlemeyi unutmuşuz. Formalarını da düzenleyelim. Messi'mizi bir 10 numara yapalım. Hatta Cruyff 10 numara yapıp Messi 19 yapabiliriz. Messi genç Messi biliyorsunuz. Bakalım ona bir. Güzel attık golü. Gerçekten çok güzel paslaştık. Tiki takalar falan filan. Bayağı iyiydi. Rüdiger hemen ver kanka. Aman dikkat. Vinicius. Kaç oradan tekrar. Evet, 102 Vinicius arkadaşlar bu. Acayip bir şey. Hızı görüyorsunuz. Cruyff'e vermek istiyorum. Aa, Vinicius'un pası çok kötü. Öyle pas mı olur be?
Tamam, sıkıntı yok. Şuradan son anda yakaladı. Son anda. Hiç sıkıntı yok. 1-0 öndeyiz. Gireriz araya, gireriz araya. Adamsın. Bir deneyelim, bir deneyelim Van Nistelrooy'cum. Hadi be reis, hadi be reis. Tam 90'a gidiyordu arkadaşlar. Tam 90'a gidiyordu. Çok iyi. Maça güzel başladık. Başta savunma ağırlıklı, ardından takır takır hücumları yapmaya başladık. Çok güzel golümüzü de attık. Van Nistelrooy'da çok güzel şutumuz var. Evet, Messi. Aa, hareket yapamadık. Yapamadık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Hayır. Kaleci çık. Of. Tam zamanında arkadaşlar. Tam zamanında çıkardık. Bu da biraz oyun bilgisi oluyor gerçekten. Cruyff. Cruyff. Müdahale aldı orada. Veremedi Cruyff. Zaten bar çıktı altta. Hani. Tamam, çok iyi. Sola doğru verelim yine. Vinicius indir. Hadi kral. Yapmayın, çok iyi. Ramos güzel girdi araya. Messi şurayı bir görelim. Adamsın. Van Nistelrooy bir kaçtı. Messi kaçtı. Aman dikkat, oyun kasıyor. Pinkli mikli şu an. Ne oluyor şu an? Ne oluyor? Yapma. <laughs> Ya. Rakibin interneti çok kötü arkadaşlar. Böyle olunca biz de etkileniyoruz ama sıkıntı yok. Allah'tan öndeyiz. Messi ile aslında güzel bir şut çekecektim orada. Çok kastığı için vuramadık adam akıllı. Ya rakibin interneti gerçekten çok kötü şu an. Evet, çok iyi. Evet, yine internetten dolayı maalesef veremedik. Çok güzel. Gecikme var bayağı. Cruyff çok iyi. Bakın, görüyor musunuz gecikmeyi? Messi! <laughs> Ya gol yani bu arkadaşlar, gol. Ben bunu gol olarak nitelendiriyorum mesela. <clears throat> Yani rakip böyle olacaksan çık, zaten 1-0 öndeyiz. Biz kapatırız gideriz videoyu, hiç sorun değil. Böyle şey mi olur ya? İnanılmaz derecede kasıyor. Bizim Maradona'yı mı alsak? Yok ya, almayalım Maradona'yı. Bellingham alabiliriz. Onu da şuraya alabiliriz mesela. Ama dost değil tabii ki. Göğe oynatacağız. Bellingham göbek oynasın orada. Lewandowski'yi de alabiliriz aslında. Alalım. Lewandowski'yi de alalım. Dursun. Güzel. Evet, ikinci yarıya geçelim hemen. Tamam. Hala çok gecikme var. Bakın. Pası verdim bak. <laughs> İnanılmaz. Lewandowski geçer mi orayı? Geçemedi. Rakip çıktı mı? Ne yapıyor? Anlamadık.
Ben atarım golümü. Valla keyfime bakarım. 2-0 yaptık mı? Yaptık. Muhteşem. <laughs> Zaten takım takır takır arkadaşlar. Şıkır şıkır bir takımımız var. Evet. Oyun takıldı. <laughs> Lewandowski koşuyor. <laughs> Güzel. Erkenden bitirdik maçı ya. Belki rakip şu an çıktı oyundan. Onu da bilmiyoruz. Bakalım, Messi bu arada Offense Force'da da beğendim. Gerçekten aktif. Sağ açıkta da çok top geliyor ama Offense Force'da da bayağı geliyormuş bu arada. Evet, rakip oynuyor şu an bu arada. Hadi Messi'cim. Hadi Messi'cim. Messi'sin sen. Messi'sin sen. Yapma be. İnanılmaz. Ya kanka, çıkar mısın lütfen oyundan? Lütfen çıkar mısın? Rica ediyorum. Çık şu oyundan ya. 2-0 geridesin zaten. Çeviremezsin bu maçı. Bitmiş gitmiş maç yani. Böyle şey mi olur? Alalım gidelim 50 paramızı da, mis gibi de maçımızı izledik. Heh, işte bu kadar ya arkadaşlar. <laughs> Kazandık, tokatladık, geçtik yani. Zaten takımımız çok güçlüydü. Evet, 50 paramızı da aldık. Para biriktirip Neymar almayı düşünüyorum. Bakalım yani. Belki başka paket gelir. Ronaldo paketi bekliyoruz oyundan ama <laughs> daha gelmiyor Ronaldo paketi. <clears throat> Geleceğini de çok zannetmiyorum. Yani eFootball Ronaldo'yu niyeyse getirmiyor. Evet, takımımızın son halini bir gösterelim şöyle. 3145 kolektif gücü, şöyle yedeklerimi de görün. Çok güçlüyüz. Hani rezervelerimizden bile hani <laughs> 5-6 tane takım çıkar. Evet, videom buraya kadar da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.